Akışkanlar mekaniğinde batmış düz yüzeylere gelen hidrostatik kuvvetlerle ilgili bir kapak sorusu çözeceğiz. Bu soruyu Akışkanlar Mekaniği Yunus Çengel'in kitabından örnek aldım. Şimdi bir su deposu verilmiş ve içindeki suyu bir kapak yardımıyla tutmuş. Bize soruda diyor ki bu kapağın burasına öyle bir ağırlık koydum ki bu su kaçmıyor, çıkmıyor buradan. Ve bizden istediği de bu ağırlığın kütlesini soruyor. Şimdi bunu hesaplayacağız. Bu soruda ilk önce suyun kapağa etki ettiği kuvveti bulacağız. Bunun için kuvvet formülünü yazıyorum. F R eşittir Rho G H C çarpı alandır. F R resultant force olarak geçiyor. Türkçesi bileşke kuvvet. Su verilmiş. Suyun yoğunluğu bin kilogram bölü metreküp. Yer çekimi dokuz yüz seksen bir metre bölü saniye kare. H C'miz. Şimdi C dediğimiz şey center olarak ifade ediliyor. Yani su yüksekliğinin merkezi. Bu da tam orta nokta olarak anlaşılıyor. O zaman ne olur? üç nokta altmış altı metre bölü iki. Yani suyun tam yarısı burası. Su yüzeyinden orta nokta, orta noktaya olan uzaklık üç nokta altmış altı bölü iki olarak ifade edildi. Şimdi alan ifadesini yazarken bu suyun alanı. Onu bulacağız. üç nokta altmış altı yüksekliğinde bir nokta elli iki metre genişliğinde verilmiş. Yazıyorum. üç nokta altı, üç nokta altmış altı çarpı bir nokta elli iki. Buradan F R'yi hesaplıyorum. Hesap makinemden. bin çarpı dokuz yüz seksen bir çarpı üç nokta altmış altı bölü iki çarpı üç nokta altmış altı çarpı bir nokta elli iki. İşlemleri doğru yaptım mı? Evet, buradan doksan dokuz bin virgülle gösteriyoruz. sekiz yüz yetmiş iki Newton çıktı. Yani doksan dokuz nokta sekiz kilonewton. Bunu bulduk. Şimdi basınç merkezini bulacağız. Uzaklık cinsinden. Bunun formülünü yazıyorum.
Basınç merkezi Y P, yani pressure'dan geliyor basınç, eşittir Y C, center, Y eksenindeki merkez, atalet kuvveti bölü Y C çarpı alan. Bu düz yüzeylerde basınç formülümüz. Basınç merkezi formülümüz. Şimdi buradan Y P'yi bulacağız. Y P eşittir Y C şudur. Su yüksekliğimizin yarısı. Orta noktaya olan yüzeyden uzaklığımız, yani üç nokta altmış altı bölü iki artı. Şimdi atalet kuvveti suyun kapağa etki ettiği bir kuvvet olarak karşımıza çıkıyor. Bu da üç nokta altmış altı, dur şöyle yapalım. Atalet B H küp bölü on iki. Bu dörtgen için bir atalet formülü. B'miz buraya yazıyorum. bir nokta elli iki, H'ımız üç nokta altmış altının kübü bölü on iki bölü Y C'miz buradaki değer üç nokta altmış altı bölü iki çarpı alan. Alan ifadesini burada bulmuştuk. Onu yazıyorum. üç nokta altmış altı çarpı bir nokta elli iki. Buradan Y P değerini hesaplıyorum. üç nokta altmış altı bölü iki artı bir nokta elli iki çarpı üç nokta altmış altının kübü. Evet. Bölü on iki bölü üç nokta altmış altı. Buradan Y P değerini iki nokta kırk dört buldum. Bu bizim Y P değerimiz. Şimdi şöyle üç nokta altmış altının yarısı bir nokta seksen üç. Yani şu ifade bir nokta seksen üç. Yani bizim tam orta kısmımız şurası. Yüzeyden buraya bir nokta seksen üç metre. Sıvıda basınç aşağı doğru indikçe artıyordu. Yani bizim asıl basınç merkezimiz F R'miz olan uzaklığı iki nokta kırk dört olarak çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz.
Moment alacağız. F R'miz demek ki buradan etki ediyormuş. Bunu bulduk. Bu F R'nin etki ettiği noktadan yüzeye olan uzaklığı da bakın iki nokta kırk dört bulduk. Şimdi moment A noktasına göre alıyorum. Moment A toplam moment cinsinden yazıyoruz. Ve saat yönünün tersini ben pozitif alacağım. Eşittir sıfır. Şimdi bakın burada aşağı doğru bir weight'imiz var. Ağırlığımız. Bu aşağı doğru. Bakın kapağı böyle bir döndürme etkisi oluşturuyor. Weight çarpı iki nokta dört. Fakat saat yönünde bir döndürme oluşturduğu için eksi iki nokta dört çarpı, size de göstereyim. Eksi iki nokta dört çarpı omega eşittir yaptım. Bakın F R çarpı şu uzaklık. F R çarpı şu uzaklık. Şurayı ben hesaplayayım hemen. dört nokta beş verilmiş. üç nokta altmış altıda bunun yüksekliğinden çıkarırsak dört nokta beş eksi üç nokta altmış altı. Yanlış olmasın, hesap makinesinden yapayım hemen. sıfır nokta seksen dört çıktı. Şu kısım sıfır nokta seksen dört. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu eşittir sıfır nokta seksen dört artı iki nokta kırk dört çarpı F R ediyoruz. Bu buna eşit. Pardon, burayı ben şey yaptım. Eşitlik olarak yazdığım için burası artı oluyor. Şimdi buradan bulacağız. F R'yi bulmuştuk buradan. Bunu Newton olarak buraya yazıyoruz. Yazalım ve hesaplayalım. iki nokta kırk dört artı sıfır nokta seksen dört üç nokta yirmi sekiz ediyor burası. üç nokta yirmi sekiz çarpı doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki Newton. Pardon. Bunu da iki nokta dörde bölersek omega değerimiz çıkıyor. Buradan omega değeri hesaplıyorum. üç nokta yirmi sekiz çarpı doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş iki bölü iki nokta dört. Buradan omega yüz otuz altı bin dört yüz doksan bir nokta yedi çıktı. Nedir? Newton. Bunu bulduk. Fakat soruda omega ağırlığının kütlesini istiyor. Omega neydi? Size de göstereyim ben. Omega eşittir M G değil miydi? Buradan omega'yı yer çekimine bölersek kütleyi buluruz. Bölelim. Bölü dokuz nokta seksen bir. Buradan da on üç bin dokuz yüz on üç çıkıyor. on üç bin dokuz yüz on üç kilogram. Teşekkürler.